Ve sözleşmelerin geçersizliği. <coughs> Sözleşmeler geçersizlik sebepleri yokluk, kesin hükümsüzlük, iptal ve tek taraflı bağlamazlık diye 4 tane geçersizlik halimiz var. En fazla soru yapan hem klasik sınavda hem de çoktan seçmeli sınavlarda kesin hükümsüzlük sebeplerini çok fazla soruyor. Sözleşmenin taraflarından birisinin ayırt etme gücü yoksa, yani sen kalkıp mahallenin delisiyle, köyün delisiyle sözleşme yapmışsan. Bizim mahallede deli çok, yeri geldikçe anlatacağım size. Bunlardan birisi çok varlıklı, baksan anlamazsın deli olduğunu. Ben bunu kafaladım. 2 paket sigaraya bir tane daire sattı bana. Anlaşmamızı yaptık. Gittik tapu dairesine. Kafa kağıdını koydu memurun önüne. Dedi ki ben karşılığını aldım Murat Cem'den. Taşınmazımı devrettim ona. Sattım dedi. Ben de bedelini verdim. Üzerime tescil gerçekleşsin dedi. Memur aldı kafa kağıdını, baktı aynı adam mı? Aynı adam. Kayıtlarda bir sıkıntı var mı? Kayıtlarda da bir sıkıntı gözükmüyor. Taşınmazı benim üzerime devrini gerçekleştirdi. Sonradan bu durumu öğrenen velisi, vasisi bana karşı açtı davayı. Davada o şahsın ayırt etme gücünün olmadığını ispatladı, tespit ettirdi ve sözleşme geçersiz hale geldi. Taraflardan birisinin ayırt etme gücü yoksa o sözleşme kesin hükümsüzdür. Sözleşmenin konusu emredici kurallara aykırıysa, ahlaka aykırıysa, kamu düzenine aykırıysa, kişilik haklarına aykırıysa bu sözleşme kesin hükümsüzdür. Sözleşmenin konusu emredici kurallara aykırı. Dedim ki eşim Uğur ortadan kaldırırsan sana 2 milyon dolar vereceğim. Yarısını peşin verdim, sözleşme yaptık. İş bitince geri kalan yarısını vereceğim. Çok uç örnek kullandım tabii ki. Bu durumda sözleşmemiz kesin hükümsüz. Emredici kurallara, kişilik haklarına aykırılık teşkil ediyor. Daha makul bir örneğim de var. Sözleşmenin konusu hukuka, kişilik haklarına aykırıysa. Karı koca miras sözleşmesi yapıyorlar. Adam diyor ki, yaş farkı var ve adam varlıklı bir adam. Bütün mal varlığımı karıma bırakıyorum diyor. Ama bir şartım var. Ben öldükten sonra kimseyle evlenmeyecek diyor. Karısı da diyor ki ne evleneceğim? Bir sürü para gelecek zaten. Evlenmem arkadaş diyor, atıyor imzayı. Bütün mirasın kendisine kalacağını düşünüyor kadın. Oysa o sözleşme geçersiz. Neden? Sözleşmenin içeriği kişilik haklarına aykırı çünkü. Medeni Kanun 23'te diyor ki hiç kimse hak ve özgürlüklerinden kısmen dahi olsa vazgeçemez diyor. Kadın neyden vazgeçti?
Evlenme hakkından vazgeçemezsin. Direkt geçer sayıyoruz sözleşmeyi. Kişilik haklarına aykırılık sebebiyle geçer sayıyoruz. Sen birisine iş sözleşmesi imzala. De ki ben 5 kuruş para almadan ömür boyu senin yanında çalışacağım. Kölelik sözleşmesi bu. Geçersiz. Sözleşmenin konusu hukuka aykırıysa sözleşme kesin hükümsüzdür. Ahlaka aykırıysa, kamu düzenine aykırıysa, kişilik haklarına aykırıysa sözleşme kesin hükümsüzdür. Sözleşmenin konusu imkansızsa, yerine getirilmesi imkansızsa kesin hükümsüzdür. Dolap Osman, Fırıldak Osman, Sürün Osman duydunuz mu hiç? Büyük dolandırıcı. 70'li yıllarda yaşıyor galiba. Adam İzmir'de saat kulesini satıyor. İstanbul'da Kız Kulesi'ni satıyor. Yerine getirilmesi imkansız. Gerçekten adam Galata Köprüsü'ne masa sandalye atmış, köprüden geçiş ücreti toplamış. Kimse de sen kimsin dememiş adama, ödeme yapmışlar. Yerine getirilmesi imkansızsa sözleşmenin, sözleşme kesin hükümsüz kabul ediliyor. Yani çok eskiye gitmeye gerek yok. Birkaç ay önce duydum. Karı kocaya otoban satmışlar ya. Otoban. Kadın diyor ki Allah'tan paramız yetmedi. Sadece gidişi satın alabildik diyor. Dönüşü alamamışlar. Paraları yetmemiş. Sözleşmenin yerine getirilmesi imkansızsa o sözleşme yine kesin hükümsüzdür. Hocam para verdiysek onu geri alırız, korkma. Kesin hükümsüzlüklerde sebepsiz zenginleşmeye dayanarak parayı geri isteme imkanımız var. Yerine getirilmesi imkansızsa bu da kesin hükümsüzdür. Sözleşme muvazaalıysa ne demek o? Danışıklı işlem. En basiti alacaklıdan mal kaçırma. Bir boşanma davası geldi görüşmeye. Melike Hanım sözleştiğimiz saatte tam dakikti, geldi ve baktığında çok hoş bir kadın ve ne kadar varsıl olduğu belli. Kılık kıyafetinden, takılarından, çantasından, ayakkabısından, konuşmasından, yürüyüşünden anlıyorsun zengin olduğunu. Tabii ben o zenginliği görünce benim gözlerim böyle yeşil yeşil dolar dolar bakmaya başladı. Buyur ettim. Anlatıyor, ben de not alıyorum. Dedim nedir sorun? Dedi boşanmak istiyorum. Eşimin alkol sorunu var. Zaman zaman uyuşturucu kullanıyor. Kumar oynuyor. Alkol aldığında şiddet uyguluyor bana ve çocuklara karşı. İhanet var. Yuh. Adam şeytanın arka bacağı. Adamda yok yok. Hemen benim gözlerim daha da bir yeşerdi. Çünkü elimiz çok sağlam. Adam çok varlıklı. Tabii dedim, eşiniz ne iş yapıyor? Dedi ki eşim çalışmıyor.
Biraz moralim düştü böyle. Çünkü davayı kazanan avukat her iki taraftan da vekalet ücreti alır. Hem kendi müvekkilinden hem de karşı taraftan alırsın. Neyse, demek ki para kadında ya da kadın ailesinde. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yetiniriz bununla. Sonra soruyorum, not alıyorum anlattığı hikayeleri tarihleriyle birlikte. Ama kafamda para dönüyor çünkü tazminat var, nafaka var çocuklar için. Peki dedim, geçiminizi neyle sağlıyorsunuz? Ha dedi, siz o yüzden mi sordunuz eşimin işini? Dedim evet. Dedi eşim çalışmıyor çünkü çalışma ihtiyacı yok. Harcayamayacak kadar çok parası var, o dedi bir miras yeri dedi. O an kadın benim gözümde böyle bambaşka bir yerdeydi. Böyle havalandı, kafasında hale falan var. Melek gibi bir şey oldu. Daha da bir keyiflendim tabii ki. Hemen yüksek tazminatlarla açtık boşanma davasını. Mal varlığına tedbir gönderdim. Adamın 4-5 tane iş anı var. Alabildiğine arsası var, gayrimenkulleri var. Tedbir gönderdim tapudan. Gelen cevaplar önce bir canımı sıktı. Çünkü adam boşanma davası açmadan önce arkadaşlarına kaçırmış mal varlığını. Alacaklıdan mal kaçırma bak. Muvazaalı işlem. Demiş ki Uğur'a, ya Uğur hatunla başım dertte. Şu dava sonuçlanıncaya kadar senin üzerine bu taşınmaz dursun. Sonra bunu bana geri verirsin demiş mesela. Tapuya gitmişler. Tapuda böyle bir beyanda bulunmuşlar. Muvazaa tam da şöyle bir şey. İki kişi anlaşarak aklından geçenle ağzından çıkanı farklı kılıyorlarsa doktrin, yasa koyucu buna muvazaa diyor. Ve muvazaalı işlemler kesin hükümsüzdür. Hemen anlattım Melike Hanım'a durumu. Melike Hanım dedi ki bir avukatın duymaktan en çok hoşlandığı kelimedir. Avukat Bey masraftan kaçmayın, ne gerekiyorsa yapın dedi. Süper bir cümle bu. Hemen hazırladım davaları. Açacağım. Boşanma davasından çok daha yüksek bir vekalet ücreti var burada. Dava değeri üzerinden ücretlendiriliyor. Açmak üzereyim davayı. Arkadaşla sohbet ediyorum. Sırada bekliyoruz. Ofisten aradılar. Dedim ne oldu kızım? Dedi Melike Hanım sizle konuşacak. Dedim ver bakayım ne oldu? Buyurun dedim Melike Hanım. Dedim şu iptal davalarını açtınız mı dedim. Açmak üzereyim. Dedi açmayın biraz bekletin dedi. Dedim ne oldu? Ne olmuş sizce? Barışmışlar. Böyle bak hala yutkundum bakın yine. Şuramda kaldı. Hatta kadına dedim ki emin misiniz? Denecek şey mi bu? Dedim toparladım sonra dedim umarım doğru karar vermişsinizdir. Hayırlısı olsun dedim. Kadın biraz mal varlığı almış. Davayı geri çekti. Tabii boşanma davasının ücretini alırım, orada sıkıntı yok da açmadığın o davanın parasını alamazsın. Ayıp olur. Ama adama ahım tuttu herhalde. Adam verdiği taşınmazların bir kısmını geri alamamış. Devrettiği Uğur demiş ki ya sen tapuda parasını aldım demedin mi demiş. Niye geri istiyorsun demiş. Çırak çıkarmış onu, vermemiş. Muvazaalı işlemler bunlar. Muvazaalı işleme başka ne örnek verebilirim? Mirastan mal kaçırma.
4 çocuğum var. Bir kız, üçü oğlan. Ben kıza düşkünüm. Kızıma diyorum ki babacığım bu Foça'daki yazlık senin. Ben bunu sana bağışlayacağım ama tapuda satış göstereceğiz. Tapuya gidiyoruz. Tapu memuruna sattık diyoruz. O da aldım diyor. Parasını verdim, ben de aldım diyorum. Öyle bir alışveriş yok. Gerçekte bağış yaptık, satış gösterdik. Bu da muvazaalıdır. Hemen her ailede bir amcaya, dayıya mal kaçırılır. Karadeniz'de, doğuda özellikle kız çocuklarına mal vermezler, oğlanlara kaçırırlar. Aklında olsun, bunda süre yok. Kesin hükümsüzlük sebeplerinde süre söz konusu değildir. Her zaman açılabilir bu dava. Dede dayına 10 yıl önce devretti, bugün öldü, bugün açarsın bu davayı. Para alışverişi olmadığını ispatlarsın. Ekonomik yetersizlik bile iptal sebebidir. Kesin hükümsüzlüğü ispatlarsın, iptal ettiririz işlemi. Muvazaalı sözleşmeler de kesin hükümsüz sözleşmeler. Kabaca anlattım muvazaayı size. Şekle aykırılığı az önce konuştuk. Kanunun emrettiği şekilde yapılmayan sözleşmeler de kesin hükümsüzdür. Kanun ne demişti bize? Yazılı yapacaksın demişti. Yazılı yapmazsan sözleşme kesin hükümsüz olur, geçersiz olur. Peki sözleşmenin içerdiği hükümlerden bir kısmı hükümsüzse, yani o kısım olmadan sözleşme ayakta kalabiliyorsa sıkıntı yok. Sözleşme geçerlidir. Diğer kısmı o kısmı geçersiz sayarız sadece. Buna kısmi butlan deriz. O hükümler olmadan sözleşmenin anlamı kalmıyorsa o zaman sözleşme tamamen geçersiz hale gelecektir. 2024'te bir de hem kesin hükümsüzlük sebeplerini hem de kısmi butlanı sormuştu. Ve kesin hükümsüzlük sebepleri çoktan seçmeli sınavlarda da çok fazla soru yapan bir başlık. Sınavlarda, SGS sınavlarında çok yapar soru. Diğer sınavlarda da öyledir. Ve ben kesin hükümsüzlüğü sorup duruyordu. Çocuklara diyorum ki öğrencilere bakın iptal gelecek, iptal gelecek, iptal sebepleri de önemli. Sorusunda birkaç dönem iptal sormaya başlamıştı. İptal soruları da önemlidir. Nedir iptal soruları? Önce yokluktan bahsedeceğim, sonra iptalden bahsedeceğim. Yokluk kurucu unsur eksikliğidir. Eğer sözleşmenin kurucu unsurlarından birisi yoksa o sözleşme yoktur. Bir önceki dersimizde sözleşmeyi kuran iki irade açıklamasından bahsettim. Birisi öneri, diğeri kabuldü. Ben öneride bulunacağım, sen de kabul edeceksin. Ama ben öneride bulunmadıysam ya da içinizden birisi kabul etmediyse var mı sözleşme? Yok, buna yokluk diyoruz. Hiç doğmamış olma halidir sözleşmenin. Ya da evlilik üzerinden anlatayım sana. Evliliğin 3 tane kurucu unsuru var medeni kanuna göre. 1. Resmi nikah memuru gerekiyor. 2. İki karşı cins gerekiyor. 3. İrade açıklaması gerekiyor.
Resmi nikah memuru yoksa, iki aynı cins evlenmişse ya da taraflardan birisi ya da ikisi o evet dememişse, memuru sorduğu o müthiş soruya o bedbaht cevabı vermemişse, evet dememişse o evlilik yok evliliktir. İmam nikahı evliliği bakın hukuken yoktur. İmam nikahı ile evlenmişse o kişi mirastan pay alamaz, mirasçı değil. Sosyal güvencesinden yararlanamaz. Ayrılırsan nafaka alamazsın. İmam nikahı evliliği hukuken yok evliliktir. Aynı sözleşmeyi kuran öneri ve kabulden birisi eksikse yokluk gibi saydığım üç unsurdan birisi yoksa evlilikte yoktur. İmam nikahı evliliğinde de resmi nikah memuru yok, o evlilik yok hükmündedir. Üçüncü geçersizlik sebebimse iptal sebepleri, iptal edilebilirlik. Buna nispi butlan da deniyor. Kesin hükümsüzlüğe mutlak butlan da deniyor. Buna nispi butlan da deniyor. Butlan batıldan, geçersizden geliyor zaten. Nispi butlan, iptal edilebilirlik sebeplerinden ilki ayırt etme gücünün geçici kaybıdır. Sözleşmeyi yaptığı esnada <clears throat> ayırt etme gücünden geçici yoksunsa. <clears throat> Bakın sürekli yoksunluk kesin hükümsüzlük sebebiydi. Geçici yoksunluksa iptal sebebidir. Sevdiğim bir film Hangover. Felekten Bir Gece izlediniz mi? <clears throat> Çok tatlı 3 seridir. İzlemediysen izle bence. Orada bekarlığa veda partisine gidiyor 4-5 arkadaş. İçlerinden biri zaten biraz kırık. Diğerlerinin içeceklerine uyuşturucu karıştırıyor. Bir dişçi var. Döndüğünde sevgilisine evlenme teklif etmeyi düşünüyor. Evlenen kişinin dışında bir karakter bu. O dişçi kafa o kadar güzel ki barda gördüğü ilk kadınla evlenmiş. Sabah uyandığında parmağında yüzük var, yanında kadın var. Şurasına kadının dövmesini yaptırmış. Kafalar o kadar güzel. Ayırt etme gücünün geçici kaybı esnasında gerçekleşmiş işlem, o sözleşmenin, o evliliğin iptalini isteyebilirsin. Nasıl ispatlarsın bilemem. Hep ispat meselesini soruyorlar yüz yüze sınıflarımda özellikle. Hocam nasıl ispatlayacağız? Nasıl ispatlarsan. İspatlayabilirsen. Ayırt etme gücünün geçici kaybı esnasında yapılmışsa sözleşmeyi iptal edebilirsin. Ya da irade bozukluğu hallerinden birisi varsa sözleşmeyi yaparken yanıldın, aldatıldın, korkutuldun.